Değerli arkadaşlar, yeni bir yargı paketi geldi. Bu paket içerisinde, kanun teklif içerisinde İdari Yargılama Usulü Kanunu, Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkındaki kanun olmak üzere dört kanunda değişiklik yapılıyor. Genel gerekçe insan hakları, evrensel ilkeler, hukuki güvenlikle ilişkilendirilmiş. Gerekçelerde ifade özgürlüğünün güçlenmesi, hak arama yollarının genişlemesi, soruşturma evresinde tutuklamanın sınırlandırılması, e-duruşma, seri muhakeme gibi yeni ve etkili usullerin hayata geçirildiği vurgulanıyor. Teklifteki değişikliklerin bazıları e, olumlu. E, örneğin e, sulh ceza hakimliklerin vermiş olduğu kararlara karşı dikey itiraz sistemi getirilmesi olumlu bir düzenleme. Beraat kararıyla birlikte alınan kayıtların silinmesi, boşanmış eşe karşı olan suçların ağırlaştırılması ya da idari cevap süresinde altmış günden otuz güne çekilmesi yerinde değişiklikler. Yalnız e, burada e, teklif gerekçesinde belirtilen ilkelerin sağlanabilmesi için yapılması gereken düzenlemeler bunlar olmaması gerekir. Zira çünkü bazı maddelerin halihazırda uygulamasının gereğince yapılmadığı maddelerce açıkça belli. E, neden belli arkadaşlar? Bizim için uygulama önemli. Uygulama önemli ise vatandaşın bu yargı paketleri karşısına ilgisi önemli. Şimdi bakıyorum, yargı dördüncü paketi geldi. Paketlerle adalet sağlanmıyor. Şu anda basın, basından arkadaşlar yok. Dışarı çıktım, dolaştım. Dışarı dinliyor. Hatırlıyor musunuz daha önceki ilk gelen paketlerdeki basının e, buraya kalabalık gelişi, dışarıda izlemesi. Yani ilgi yok. Artık neden ilgi yok? Şöyle bir düşündüm. İlgi şundan yok Sayın Başkanım. Yani gelen bu paketlerle bu uygulama sürdüğü ölçüde adalet sağlanmıyor. Örneğin biraz önce e, Haziran iki bin yirmi bir O R J anketi e, düştü basına, internete. Yargıya güveniyor musunuz diye bir soru sorulmuş O R J anketinde Haziran iki bin yirmi birde. yüzde yetmiş dört nokta dokuz kitle hayır demiş. Yani yüzde yirmi beş nokta bir güveniyorum yargıya diyor. Nedeni şu, ne kadar paket getirsek dahi uygulama olmayınca bu iş yürümüyor. Bir örnek vermek istiyorum size. Ben her üç ayda bir, her üç ayda bir adalet raporları hazırlıyorum. Bu hazırladığım adalet raporlarında ee, hak ihlallerini tarihe not düşmek amacıyla e, gerekçeleriyle birlikte yazıyoruz, e, değerlendiriyoruz. Burada yani bu sistem değişikliği nedeniyle parti devleti, tek adam rejiminin yarattığı toplumsal tahribatın raporu olarak ortaya koyuyorum.
Bakıyoruz ne var e, bu dört ay içerisinde? Yani uygulama diyorum ya ben size. dört ay içerisinde İnsan Hakları Eylem Planı açıklanmış Mart'ta. Açıklanmasının ardından kolluk şiddeti artmış, keyfi yasaklamalar çoğalmış, iş cinayetleri o çoğalmış, insanların sağlık, eğitim, beslenme hakkına nasıl erişemediği, ekonomik adaletsizliklerin ne boyutlarda olduğunu bu kitapta ihlal kararlarıyla ortaya koymuşuz. Sayın Başkanım, sadece dört ayda en az yüz otuz bir toplantı ve gösteriye müdahale edilmiş. yüz otuz bir. Vatandaş e, anayasadan doğan hak arama özgürlüğünü kullanmak istiyor. Barışçıl bir gösteri yapmak istiyor ama yapamıyor. Yapamıyor. Sonra altı bin üç yüz yirmi kişi gözaltına alınmış. Ya keyfi gözaltılar alınmaya başladı. Yani Boğaziçi'ndeki öğrenci çıkıyor, rektöre hayır diyor, istifasını istiyor, gözaltılar başlıyor. Ama meclisin üçüncü partisinin il binasına e, bir kişi tarafından basılıyor. Orada bir e, kızcağız e, öldürülüyor, öldürülüyor ve öldüren vatandaşı polis geliyor, abicim ismin ne diye alıyor, kelepçelenmeden götürülüyor ve bir gün değil on sekiz saatte yargı önüne çıkarılıyor ve tutuklanıyor. Ya arkadaş, ya arkadaş bunun bağlantıları, bunun e, örgüt e, yapı yapısı Suriye'ye gidip gelmiş. Suriye'de ne işi var? Nereden gitmiş? Nereden gelmiş? H T S kayıtları nerede? Hiçbir şey araştırılmıyor. Ama öğrenciye geldiği zaman tutuklanıyor, gözaltına alıyor. İki gün, üç gün e, tutuluyor. Hak arama özgürlüğünü kullananlar yani hakkını bul, aray, arayamıyor. yüz elli dört tane kadın öldürülmüş arkadaşlar. Bu dört ay içerisinde. yedi yüz altmış bir kişi çalışma koşulları nedeniyle yaşamını kaybetmiş. İş cinayeti yedi yüz altmış bir kişi dört ay içerisinde. Ne zamandan itibaren bu? Şubat, Mart, Nisan, Mayıs iki bin yirmi birde. üç yüz kırk dokuzda habere erişim engeli getirilmiş. üç yüz kırk dokuz habere erişim engeli getirilmiş. Hangi haberler bunlar arkadaşlar? Siyasetle uğraşan, iktidara yakın olan kişilerle ilgili bir haber, bir e, suçlama ya da bir dava olduğu zaman hemen erişim engeli getiriliyor. İktidarın sopası suç ceza hakimliği. Suç ceza hakiminin görevi erişim engeli getirmek. Başka iş yapmak değil. Bir de şu işi yapıyor. Şu işi yapıyor. E, suç örgütü lideri denilen kara para aklayanların mal varlığındaki tedbirleri olmayan MASAK raporlarını gerekçe göstererek kaldırıyor. Kim talep ediyor tabii bunu? Talep eden de çok ilginç. Şurada oturması gerekiyor ama göremiyoruz onu orada. Ama İstanbul Başsavcı vekiliyken, vekiliyken resen mal varlığı üzerindeki tedbirin kaldırılmasını talep ediyor. üç Suç Ceza Hakimliğinden. Hasan Yılmaz. Ve defalarca soru önergesi verdim e, Adalet Bakanı'na. Bu kişi bakan yardımcısı olarak İstanbul Başsavcı vekiliyken yaptığı zaman suç işlemiştir. Görevinizi yapın, görevden alın diye e, soru önergesi verdim. İşlem yaptınız mı diye soru önergesi verdim. Adalet Bakanı'ndan ses yok.
Yasin ismindeki üst sulh ceza hakimi hakkında soruşturma açtınız mı? Olmayan masak kararına göre tedbirleri kaldırdı. Ondan sonra bu vatandaş yurt dışına kaçtı ve mal varlığını kaçırdı. Bankadaki paralarını kaçırdı diye. Gerekli işlemi yaptınız mı diye soruyorum. Adalet Bakanı'nda ses yok. Ses yok. Şu anda bakan yardımcısı olarak görevine devam ediyor arkadaşlar. Böyle şey olabilir mi? Böyle hukuk olur mu? Böyle hukuk devleti olur mu? Böyle adalet olur mu? Orada bir dakika oturmaması lazım. Vatandaş kaçtı. Nerede vatandaş? Avusturya'da Amerika tarafından e, arama kararına göre ne yaptı? Yakalandı. Avusturya polisi yakalattı. Ya diyorum ne zaman iade için e, gönderdiniz? on dokuz Haziran'da göndermişler. Adalet Bakanlığı on dokuz Haziran'da Avusturya'ya bu vatandaş bizde aranıyor hakkında dava açıldı. Arama, e, iade için istemiş. Amerika ne zaman istemiş? Bizden iki hafta önce istemiş. Şimdi telaş sarmış, nasıl iade edilecek, nasıl getirilecek diye. Bu vatandaşın siyasilerle, bu vatandaşın yargı mensuplarıyla ilişkileri incelenmeli. Bu vatandaşın fotoğraf çektirdiği hakkında davalar sürerken gelip de gelip de bazı ciğerci ustaların orada oturduğu Yargıtay üyesi hakkında soruşturma yapılmalı. Bir gün dahi Adalet Bakanı, Bakan Yardımcısı Hasan Yılmaz görevinde tutulmamalı. Üçüncü Suç Ceza Hakimi İstanbul hemen görevden alınmalı. H S K ne yapıyor? Anlamak mümkün değil. Tabii bu durumda yargıya güven mi olur? yetmiş dört nokta dokuz arkadaşlar ya. O R C anketi. O R C de bize yakın bir anket firması değil. O R C A K P'ye yakın bir anket firması. Şimdi buradan yola çıkıyoruz. Bu, bu veriler benim biraz önce anlattığım adalet raporuma giren veriler arkadaşlar. Giren veriler, gerçek veriler, hak ihlali verileri. Yani bunlara karşı bir eleştiriniz varsa açıkça söyleyin. Siz istemiyor musunuz bu e, temiz toplum, temiz e, adaleti istemiyor musunuz? Siz de istediğinize inanıyorum ben. Ama elinizden gelen yok. Çünkü saray, saraydan ses gelmezse savcılar soruşturma açmıyor. Saraydan ses gelmezse hiç e, mahkemeler e, harekete geçmiyor. Neden? Mahkemelerin, hakimlerin teminatı yok. Teminatı yok. Bağımsızlığı yok. Yargı tarafsızlığı, yargı bağımsızlığı yok. Şimdi gerekçe olarak burada e, birçok gerekçe var. Ben tek tek e, bu gerekçeleri e, tartışmak istiyorum. Şimdi gelen kanun e, teklifinde ifade özgürlüğünün güçlendiği, hak arama yollarının genişletildiği, soruşturma evresinde tutuklamanın sınırlandırdığı belirtilmiş. Arkadaşlar nerede yaşıyoruz biz? Türkiye'de biraz önce söylediğim gibi yüz otuz bir toplantı, altı bin üç yüz yirmi kişi gözaltına alındı. Nerede ifade özgürlüğü? Nerede ifade özgürlüğünün güçlendirilmesi? Hak ihlalleri açıkça ortada. Sonra yıllarca hak savunucuları cezaevlerine tutuluyor. İddianameler hazırlanmıyor. Mahkemeye çıkarılmıyorlar. Sonra deniliyor ki nerede soruşturmanın evresindeki tutukluluğun sınırlılığı. Ya soruşturma evresinde adamı tutukluyorsunuz. Bir buçuk yıl sonra iddianame hazırlıyorsunuz.
İşte bu da yok. Sonra gerekçede tutuklama istisnadır denilmiş. Ya arkadaşlar, Avrupa cezaevlerinde nüfusa oranla en fazla tutuklu ve mahkum Türkiye'de. Ben size rakam veriyorum, Mayıs ayı itibariyle otuz sekiz bin otuz dört kişi tutuklu. Artık Türkiye'de tutuklu yargılanmak istisna değil, esas haline geldi. E bu gerçek. Sonra yargı paketinde önemli bir madde daha var. T C K'nın seksen ikinci maddesinde kasten öldürmenin ağırlaştırıcı halleri var biliyorsunuz. Bunun içine boşanmış eş ibaresi eklenerek kasten öldürme suçunun boşanmış eşe karşı işlenmesi haliyle ağırlaştırıcı sebep sayılıyor. Ya arkadaşlar, kadına yönelik şiddeti bu tür maddelere eklemeyle koruyacağınıza, koruyacağınıza dünyayı, dünyayı dinleyin. Bakın, bakın on sekiz Haziran'da on dokuz tane büyükelçi, büyükelçi bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na, Kadına Şiddet Komisyonu'na mektup gönderdi, mektup. Diyor ki İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesi Türkiye'yi, Türkiye'yi kadın şiddeti açısından, yasal güvenlik açısından yalnızlaştıracaktır diyor. Ya artık biz Türkiye tek başımıza yaşamıyoruz. Bir tek elimizde şey vardı, e, insan hakları e, açısından sözleşme imzacısı olduğumuz, birinci imzacısı olduğumuz elimizde belge vardı. O da gitti. Ama diyorsunuz ki Mart ayında Cumhurbaşkanımız Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan acil eylem, insan hakları acil eylem planını ortaya koydu. İşte insan hakları acil eylem planını ortaya koydu ama ben size dört aylık hak ihlalleri raporu elimizde. Bu rapor elimizde. İstiyorsanız size gönderelim.
Gönder.
Muhalefet Partisi'ndeki milletvekillerine gönderdim, bütün parti örgütlerine gönderdim, insan hakları örgütlerine gönderdim. İstiyorsanız size gönderdim, gönderdim. E-mailleri de bugün gönderdim. Gönderdim ama fiziki göndermedim. Arkadaşlar, şimdi buradan devam edelim. Bu ülkede şimdi olumlu madde bu seksen ikinci maddeye girmesi olumlu madde ama çok gecikmiş madde. Bu ülkede kadınlar evine, ailesine, kocasına mahkum olarak gösteriliyor. Bu zihniyet arkadaşlar. Birey olarak kabul edilmediği sürece, aile birliği içerisinde tanımlandığı sürece kadını erkek karşısında böyle bir tanımlamaya gittiğiniz sürece siz kadın erkek eşitliğini sağlayamazsınız. Bu memlekette Cumhuriyet kurulduktan sonra ilk yapılan iş kadınların seçme seçilme hakkının verilmesi olmuştur. Medeni Kanun bin dokuz yüz yirmi altıda getirilerek kadının artık tanıklığı, e, yani e, miras hakkı getirilmiştir arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Kadını eve sokuyoruz, eve hapsediyoruz. Sen annesin diyoruz, sen otur diyoruz. Ya kadına yönelik istihdam o kadar düştü ki, o kadar düştü ki son yıllarda artık kadın evde.
Yani böyle şey olabilir mi? Yüzde ellisi kadın, yüzde ellisi erkek bizim toplumumuzun. Yüzde ellisi çalışmazsa, onu çalıştırmazsanız, eve hapsederseniz bu ülke nasıl kalkınacak arkadaşlar? Bu ülke nereye gidecek? Çağdaş ülke olmaktan çıkmayacak mı? Sonra şunu demek istiyorum. Burada sistematik olarak kadının kimliği yok ediliyor. Erkeklerin kadınlar üzerindeki tahakkümlerini haklı gören bir zihniyet. Boşanmış eşe karşı işlenen öldürme suçu tabii ki ağır sebep sayılsın. Yani ama ya sırf kadın olduğu için öldürülen kadınlar ne olacak? Erkeğin evlenme teklifini kabul etmediği için öldürülen kadınlar ne olacak arkadaşlar? İlişkiyi reddettiği için öldürülen kadınlar ne olacak? Yani iki bin yirmi yılında erkekler tarafından üç yüz kadın öldürüldü. yüz yetmiş bir kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Bu kadınların doksan altısı da boşanmak istemek, barışmayı reddetmek, evlenmeyi reddetmek, ilişkiyi reddetmek gibi kendi hayatına dair karar almak isterken öldürüldü. Fail olan erkekler ne yaptı? Mahkemelerde kravat taktığı için, takım elbise giydiği için, hakime evet efendim dediği için ihal indirimleri uygulandı. Yani kanundaki yazanları konuşalım, olumları konuşalım ama uygulamaya da bakalım. Ben otuz yıllık avukatım, ağır ceza avukatım e, olarak görev yaptım. Çoğu davalara girdim. Girdim. Son zamanlarda girdiğim davaların ya uyuşturucu, ya kadına yönelik şiddet, şiddet, ya cinsel istismar davaları arkadaşlar. Eskiden biz bu davalara girmezdik. Bu davalar çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Neden çoğaldı? Artık uyuşturucunun geçen yol olmadık ya. Geçmiyor artık, uyuşturucunun merkezi haline geldik. Ama bir şey yapmıyoruz. Sayın İçişleri Bakanı'na soru önergesi veriyorum. İki ay, üç ay önce verdim soru önergesini. Şu Caracas'tan gelen e, dört nokta dokuz tonluk kokainin İzmir limanındaki hangi şirkete geldiğini öğrenemedik. Soruşturma açılıp açılmadığını öğrenemedik. Öğrenemedik arkadaşlar. Her tarafa uyuşturucu sarmış durumda. İlkokullara sarmış durumda uyuşturucu. Bunun hakkından gelmemiz lazım. Türkiye mafya, siyaset ve ticaret üçgenini, Susurluk'ta çıkan üçgeni reddetti. Bunu da reddetmemiz gerekiyor. Kime giderse gelsin, kime ulaşırsa ulaşsın hesap sormamız gerekiyor. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bu çocukların geleceği gidiyor. Her türlü uyuşturucu her yere girmiş durumda. Bunun hesabını sormamız lazım. Yanlış yapan hesap vermeli. Nerede olursa olsun, kim olursa olsun vermeli, hesap vermeli. Ama hesap veren yok, şeffaflık yok. Yani hesap verilebilir bir ortam kaldı mı? Kalmadı. Savcılar daha sesini çıkarmıyor. Ya kokainler yakalanıyor ama failler yakalanmıyor arkadaşlar ya. Failler nerede? Fail yok, şirketler yok. Böyle şey olabilir mi?
Biz çıkıyoruz ta Guatemala'dan. Ee, bizde yüz doksan üç tane peynir çeşidi var. Dünyanın sekizinci peynir ülkesiyiz. Guatemala'dan ne iş yapıyoruz? otuz Ağustos iki bin yirmide gümrüksüz peynir ithalatı yapıyoruz. Sonra ne oluyor? Peynirlerin içinden <laughs> Guatemala'da e, gazetelerden e, tercüme ettirdik, çıkardık. Peynirlerin içinden e, bir sürü şey çıkmış. Bize gelen peynirleri daha tespit edemedik ama kokain çıkmış. Ne işimiz var bizim Guatemala'da arkadaşlar ya? Ne işimiz var? Bir başbakanımızın oğlu elinde kitler götürüyor. Çantasını koymuyor, elinde kitlerle, maskeyle Guatemala'ya gidiyor. Ya arkadaşlar, kim olursa olsun bunun hesabını sormak zorundayız. Sormazsak bu şeffaflığı sağlanamayız. İddialar bu arkadaşlar. İddialar bu. İddialar, iddialar bunlar. Kime soracağız? Kime soracağız? Ben de sordum. Sayın Muş açıklamada bulundu. Biz dedi bugüne kadar bir kilo peynir ithal etmedik dedi. O zaman ben de şunu söyledim Sayın Muş'a. Peynir ithal etmediğinizde ne işiniz var Guatemala'da peynir, gümrüksüz peynir ithal için şey e, imzaladınız? Bu soruyu sormak hakkımız değil mi? Muhalefet milletvekiliyiz biz. Soracağız. Arkadaşlar bakın.
Süleyman Bey, toparlayalım.
İşte toparlama meselesi şöyle. Ee, bize geliyor, bize geliyor, biz toparlıyoruz. Yani e, başka arkadaşlar toparlamıyor, bize gelince toparlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka madde. Başka madde. C M K'nın yüzüncü maddesinde de ekleme yapılıyor. Maddenin üçüncü fıkrasında yer alan katalog suçlar açısından tutuklamada somut, somut delillere dayanan kuvvetli şüphe sebeplerin varlığı halinde tutuklama nedeni varsayılabilir denmiş. Yani somut delillere dayanmasına bağlı hale getiriliyor. Yani şimdi ceza hakkında tutuklamanın iki ana şartı var arkadaşlar. Bunlardan ilki şüpheli veya sanığın suç işlediğine yönelik kuvvetli suç şüphesini gösteren somut delil bulunması. İkincisi de tutuklama nedenlerinin varlığı. Yani siz zaten somut delil olmadan bir kişiyi zaten e, tutuklayamazsınız. Bu kanunları yapanlara gerçekten yani e, yani eleştiriyorum. Ya e, yani kanunlar değil, uygulamaya bakalım arkadaşlar ya. Yani uygulamaya bakalım diyorum. Bir değişiklik de yüz birinci maddede tutuklama kararına adli kontrolün yetersiz kalacağı da gerekçelendirilecekmiş. Zaten tutuklama gerekçesinde ne zaman bir açıklama görüyoruz ki adli kontrolde bir gerekçe göreceğiz arkadaşlar. Nerede bir açıklama var? Ya ne diyorum bakın arkadaşlar. Olmayan MASAK kararına dayanıp da bu memlekette resen bir Cumhuriyet Savcı, Başsavcı Vekili, şu anda bakan yardımcısı resen mal varlığındaki tedbirin kaldırılmasını talep ediyor. Olmayan MASAK kararını yazarak da suç ceza hakimi, üçüncü suç ceza hakimi tedbiri kaldırıyor. Bütün paralar kaçıyor. Bütün mallar kaçıyor arkadaşlar ya. Daha hala oturuyor. Adalet Bakanlığı'nda hangi ek binada bilmiyorum. O Hasan Yılmaz denen, tamam mı? Bu işe bulaşmış kişi oturuyor. İsim dahi veriyorum, oturuyor. Böyle şey olabilir mi arkadaşlar ya? Bakan da hiç ses çıkarmıyor. Ee, devam ediyorum Sayın Başkan.
Şimdi e, yargı reformları, yani yargı reform, reformları paketle reform olmaz arkadaşlar. Paketle adalet olmaz Sayın Başkan. Ne olur? Paketle sistemde bir sıkıntı var. Bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denen sistem ucube bir sistem. Denge denetleme yok. Hesap verilebilirlik yok. Bakınız yasamanın kaldığı yere şey, düştüğü duruma bakın. Yani nitelikli yasama dahi yapamıyoruz. Nitelikli yasama yapma imkanlarımız dahi yok. Bakınız biz yirmi yedinci dönem milletvekiliyiz. Burada iki bin üç yüz yetmiş maddeyi içeren yetmiş üç Cumhurbaşkanı kararnamesi oluşturulmuş. Yani iki bin üç yüz yetmiş tane maddeyi Cumhurbaşkanı kararname ile yapmış. Ama biz iki bin iki yüz seksen sekiz maddeyi içeren yüz seksen dört kanun teklifi kabul etmişiz mecliste. Bu ne anlama geliyor? Zaten bu yüz seksen dördün yüz sekiz tanesi e, şeyler, milletler arası anlaşmalar bunlar. Ne anlama geliyor bu? Bu şu anlama geliyor. Bu kuvvetler ayrılığının olmadığı yerde, yürütmenin yasamayı ve yargıyı kapsadığı bir alanda, yargının bağımsız ve tarafsız olmadığı yerde, bu ucube sistemle yargı reformu olmaz arkadaşlar. Ne olur? Ne olur? Uygulamada görüldüğü gibi anayasal hak ve özgürlüklerin tamamen ortadan kaldırıldığı, insanların artık bu korku ikliminde evinden dışarı çıkmaktan dahi korktuğu, tek kişinin verdiği talimatlarla iş yapan savcı hakimlerle hukuk devleti olmaktan çıkılan bir ülke haline gelir. Demokrasi, özgürlükler bir kenara itilmiş durumda. Bu işin çözümü şu: demokratik özgürlüklerin sağlandığı bir hukuk devleti. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz.